Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Brawl Stars oynayacağız. Brawl Stars'ta yapacağımız şey bu sefer kupa kasacağız. Kupa kasmak derken yani hakikaten de kupa kasacağız. Şu yukarıda göreceğiniz yerde. Şimdi girelim. Yeni bir eklenti mi gelmiş ya? Normal gelmiş. Şuradan bir şey bakacağım arkadaşlar. Yeni bir karakter mi geldi? Bu zor ama. Ha, yeni bir karakter gelmiş. Istakoz. Ama kendisi. Hemen şuradan. Z T'yi ben çok seviyorum. Neyse arkadaşlar, şimdi biz buradan e, etkinliklere girelim. Etkinliklerde benim en sevdiklerimi size gösterirsem. beşe beşlik temizlik. Aslında beşe beşlik temizlik değil. Bu futbol. iki üç. Evet, giriyoruz. Girdik. Temizlik mi? Yoksa aa, Baz var. Yendik. Baz var, yendik. Baz çünkü çok güçlü. Ben Baz'la dünyanın en güzel karakterini oynuyorum. Neden şu anda bunu kullandım? Çünkü ben bunu çok günü açmadım. Ya nasıl ama dondu benim karakter. Benim karakter dondu. Birazcık kısacağım. Benim karakter dondu. Benim karakter donduğu için. Birazcık, birazcık. Birazcık, birazcık. Biraz, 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 biraz. Hayır, biraz, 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 biraz. Deprem yaşattığı için donuyormuşuz. Deprem yaşatma bana. Deprem yaşatma bana. Oy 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 hayır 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 öldür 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 öldür. Hadi hadi. Öldür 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 abi öldür. yirmide kaybı. Ölmeyin sakın. Ölmeyin sakın. Adamlara on iki ettik. Biz de on ikiyiz ama. Tık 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 tık. Tık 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 tık. Tok tok tok. Hayır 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 hayır. Allah öldüm ya. on yediyiz, bir fazlayız. on sekiz olduk. Yeneceğiz yeneceğiz. Bir puan, bir point, bir point. Şu anda biz de yenersek, biz şu anda yenersek, biz şu anda yenersek ve kazandık ve arkadaşlar. Çok güzel bir maçtı. Eğlenceliydi. Kim? Yıldız oyuncu o. Ben iki kişiyi nasıl öldürdüm ya? Aa, bu, bu adamla aynı kaderdeyiz. Bu adam benden fazla ölmüş ama. Abi çok güzel bir maçtı. Baz oynasın yine ya. Tekrar oynayabiliyor mu? Hayır ya, ben de onlar yok, oynayamam.
Ya Süper Ender'den bir karakter çıkmıyor ki. Ben karakter açmak istiyorum. Dur bakalım. Tut tut tut. Neyse arkadaşlar, şimdi yine temizliğe girelim. Ya beşe beşlik maç yok mu ya? beşe beşlik maç çok eğlenceli. Ya yine aynı yerdeyiz ama benim bu yerde olmam çok güzel. Neden? Çünkü kazanıyoruz öyle. Ya boş yere kullanmayın güçlerinizi. Boş yere kullanırsanız hiçbir şeye yaramaz. Vallahi hiçbir işe yaramaz. Edgar öldü. Edgar ölünce biz bittik. Ama ikinci devrede ben varım. Allah, öldüm arkadaşlar. Çok fena. Bu gerizekalı zaten burada saklanıyor. Biz ölmekle meşhuruz yani. Bizim mallar mal mal durdukları için yardım etmiyorlar. Biz burada yüz kere öldük neredeyse. Git. Tak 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 tak. Kolt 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 kolt. Öl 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 öl. Öldü öl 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 öl. Bana bana odaklanmışken öldürün. Bana odaklanmışken öldürün. Kim sıktı bana öldürdü? Ölmeyin sakın. on biriz. Onlar bizi... Adamların kazanmasına dört kişi kaldı. Adamların kazanmasına dört kişi kaldı. Hayır, adamlara kazandıramayız. Adamlara kazandıramayız. Adamları öldürün. Adamları öldürün. Öldürün adamları öldürün. Siz fokuslanmıyorsunuz ki oyuna. Siz oyuncak mı sanıyorsunuz bu oyunu? Adamlar bir kaldı. Yok, kaybettik ya. Hayır ya, eğlenceli değildi tabii. Eksi dört aldık ya. Neyse oynayalım. Bu adam, bu kadın da oynuyor. Hadi bir saniyelik bu kadınla oynayalım bari bir tur. Ya en sevmediğim şey oldu ya. Neyse arkadaşlar, şimdi yine iyi bir maç olacak inşallah. Hadi ya, başlayamadık. Bu sefer iyi oynayacağım ama vallahi güzel, yemin edeceğim. Hadi öldür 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 öldür. Öldür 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 öldür. Bana sıkıyorlar ya. Ama direkt bana fokuslanıyorlar. Bana fokuslanmasalar ben de öldüreceğim. Üç kişi tekte ölmüşüz zaten biz ki yani. Bizim neden oynuyordığımızı da bilmiyorum. Bir puanız şu anlık. Ee, birazcık sıkıntı. Çünkü bir puan olduğumuz için. Adamlar altı puan. Lili malı öldü.
Hadi ölme ölme ya, ölme. Bizim gerizekalılar bana sıktı.
Sales are final.
Sales my final. Sales my finals. Showtime. Showtime diyorsun da sen Showtime falan hak etmiyorsun. Showtime değilsin çünkü. Showtime değilsin çünkü. Showtime değilsin. Daha yedi yüz adamlar on dörde çıktı ya.
Double takedown! Four takedowns left. Everything is fine.
Bu sefer yeneceğiz. Bu sefer yenmeden bitmez. Bu sefer yeneceğiz. Bu sefer yeneceğiz. Öldüm. Bir puanı kaldı. Adamlar yenilgi maçı bitti ya. Kupa kazanacağız dedik. Kupa kaybediyoruz. Ay ay. Gidin kardeşim ya. Hiç mutlu değilim şu anda. Şu anda çık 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 ya. Çıkış yapmak istiyorum ya. Ben bu çıkış ya. Çıkış yapacağım ben. İstemiyorum. Eksi point alıyorum çünkü. Temizlik beşe beşe beş beş değil ama. Ben hmm, arka bahçe bunu oynamak istiyorum. Hadi ya. Hadi arkadaşlar yenebiliriz ya. Olur hadi olur ya. Bu sefer de kaybedersek kendi şanssızlığımdandır diyeceğim artık. Bu arada ikisi de e, ilk karakterlerden kötü oldukları belli.
Touch the merchandise.
Birazcık.
Warranty expired.
Git Nita git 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 Nita git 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 Nita git Nita git hadi Nita. Kime top geçirdiniz siz ya? Yine topu adamlara aldırttık.
May I help?
Aldırtacaktık neredeyse. Hoppa. Mal değiliz oğlum biz burada.
Don't touch the merchandise.
Gol be! Adam kendi kalesine gol attı bu arada.
Buying.
Just king bye, just king bye, just king Jackson, Jackson, Jackson. Ya adamlar. Ya Nita git oraya git git. Nita topu almak yerine sen mal mısın? Mal mal gidiyorsun ya. Adam öldü ki. Vallahi öldü. Adam öldü çoktan. Adam öldü ki öldü. Bebe. Hadi görüşürüz. Yendik. Eğlenceliydi. Adam kesin yıldız oyuncu. Hayır o değilmiş. Buymuş. Ben bir kişiden fazla öldürdüğümü düşünüyorum.
Everyone gets a two percent discount.
Çıkış yapacağım direktman. Neden? Çünkü bir daha e, çık.
Another
Şuradan yo evet. Yeni bir kutu açıldı. Şunu alalım. Ya Pem'e şey gelsin. Pem'i açmak istiyorum şu anda. Pem'e de az kaldı yani. Ücretsiz şeyler geldi şu anda arkadaşlar. Dükkana girmek istiyorum. <gasps> Mega kutu mu ücretsiz mega kutu? Mega kutu açıyoruz arkadaşlar. Mega kutudan kaç tane çıkacak? dört ya, neyse. üç. Bir tane kaldı. Bu ne? Rozet. Rozet mi? Rozet çok güzel bu arada. Rozet iyi yani. Aldıklarım. Dur dur çık. Neden buna girdim? Bu arada şu anda çok mutluyum. Neden? Çünkü mega kutu geldi. Günlük hediyelere bakacağım. Günlük hediyeler şundan alalım. D P kartları ücretsiz şundan alalım. Ya Pem'e şey gelsin ya artık. Hemen ee, şuradan çıkalım. Dükkandan çık çık.
for business.
Görevler hemen boş ver. Gerek yok. Şimdi arkadaşlar bu arada e, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Haydi görüşürüz. Tamam videoyu.